Devlet Bey arabalara meraklı. Şimdi bir tane Devlet Bey hesabı yapalım. Bu da Devlet Bey'e hediyem olsun. Beni bugün çok güzel anmış, kulaklarım çınlamış. Onun da kulakları çınlasın. iki bin dokuz yılı Devlet Bey yerliliğe, milliliğe önem veriyor. Bursa'da yerli bir firma, reklam olmasın diye söylemiyorum, hepinizin bildiği bu araba iki bin dokuz yılında yirmi altı bin liraydı. yirmi altı bin lira elimde tutuyorum. Bakın tam bir nokta üç deste yirmi altı bin lira, yüz tane ve üstüne otuz tane, yüz otuz tane iki yüz liraya bu arabayı alabiliyordunuz Devlet Bey. Şimdi Devlet Bey'e hediyem olsun. Devlet Bey, o yerli ve milli arabayı almak için tek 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 koyacağım. Bir de para kulesi soruyorlar diye onu da anlatacağım. Bak sana para kulesi. Tayyip Bey kulelerin hesabını versin demişsin ya. Ver bakalım kulenin hesabını. Bavulu Devlet Bey isterse yollayabilirsiniz arkadaşlar. Erdoğan para kulelerinin hesabını ver dedi. İstanbul'a bir il binası satın alacağız. Güzel bir bina. Parasını ödeyeceğiz. Cümle alem biliyor ki Türkiye'de şu kadarını bankaya, bu kadarını elden vermezsem binayı satmam diyor.
Biz partiyiz. Ne vergiyle işimiz olur ne başka şeyle. Elden verilen paraların görüntülerini adamın dükkanında, bürosunda sayarkenki görüntüyü seçime alet ettiler. Ara ara dönüyor, para kulelerinin hesabı var. Konu mahkemede, hesap ortada, bütün millet biliyor ki ev sahibi şu kadarını elden istiyorum deyince, Nuh deyip peygamber demeyince elden ödeme yapıyor. Vatandaş bunu biliyor. Ama Tayyip Bey, sen şu para kulesinin hesabını ver be. Şu para kulesinin hesabını ver. Bir yerli araç bu para çıktığı gün bir nokta üç deste yirmi altı bin liraya alınıyorken bugün bir milyon sekiz yüz bin liraya doksan deste parayı bavulla götürmen lazım. O yüzden buradan bir kez daha sesleniyorum ki ülkeyi bu hale getirenler bizi kendi gündemlerine mahkum edemezler. Buradan bütün örgütümüze talimatımdır. Tekrar hep beraber ele alıyorsunuz altın hesabını, ele alıyorsunuz asgari ücret talebini, ele alıyorsunuz emekliye bir asgari ücret şarttır, emekliye geçim haktır demenizi yollara düşüyorsunuz. Devlet Bey'in değil, Tayyip Bey'in değil, halkın gündemini konuşuyoruz. Asgari ücret talebimiz otuz, bunun altında yokuz. Bu milletin hakkını yedirmeyiz. Hadi arkadaşlar, bu hafta sonu gençlerin, kadınların ve örgütün girmediği ev, çalmadığı kapı, gidilmeyen kahve, otobüs durağı, işçi servisi kalmayacak. Bu talebi yükseltiyoruz. Bizim derdimiz milletin derdidir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.